Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. on sekiz Kasım haftası Başak Burçları ve Yükselen Başakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, haftaya başlarken Merkür ve Jüpiter karşıtlığı ile başlıyoruz. Başak Burcu'na bu iki gezegen de kare yapıyor. Merkür dördüncü evinizde, Jüpiter ise onuncu evinizde. Kariyer, iş, meslek, statü, hayatınız, ev hayatınızla ilgili bir takım gerginlikler söz konusu olabilir. Abartılı duygu durumları, abartılı konuşmalar, görüşmeler, düşünceler, olumlu ya da olumsuz şekilde böyle hani abartarak e, yoğunluk söz konusu olabilir. Burada dikkat edilmesi gerekiyor. Kendinizi dinleyin, iç dünyanıza yönelin. Ee, hani maceracı, işte daha böyle e, Merkür Yay burcunda hani aman olur yaparım ederim kafasında olursanız biraz zarar görebilirsiniz. O yüzden bugüne dikkat ediyoruz. on dokuz Kasım itibariyle de Plüto Kova burcuna geçiyor. Plüto'nun Kova burcuna geçişi sizin altıncı eviniz arkadaşlar. Plüto bir yıldır zaten e, Kova burcuna gitti, geri geldi, gitti, geri geldi. Şu an tamamen kalıcı bir şekilde oraya yerleşti. İşte altıncı evin konularını değiştirecek, dönüştürecek. Burada bir değişim süreci başlıyor. altıncı evin konularına baktığımızda ise günlük rutin yaşantınız, iş hayatınız, altınızda çalışanlar, sağlıkla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Yani burada bir meslek değişimi e, olabilir, işle ilgili bir değişim, dönüşüm, iş mekanı ile ilgili bir değişim, dönüşüm kararı alabilirsiniz. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Sağlıkla ilgili bir takım sınavlarınız olabilir. Bir de tabii ki Kova burcunda olması özellikle e, Akrep burcunun yansıması da buraya düşüyor. Hani kadın hastalıkları veya işte cinsel uzuvlarla ilgili, cinsel bölgelerle ilgili alanlardaki hastalıkları da tetikleyebilir. Hastanelerle ilgili gündemler olabilir. İşinizle ilgili değişim, dönüşüm olabilir. Plüto aslında girdiği yerde bir değişim yaratabilmek için önce sistemde var olan, yani işinizin içerisinde olan, evinizin içinde olan ya da günlük rutinlerinizin içerisinde olan davranış modellerini aslında önce yıkıyor. Neden yıkıyor? Çürümüş ise, artık sana bir faydası yok ise, bitmesi ya da sonlanması gerekiyor ise orayı aslında sonlandırıyor. Neden? Yeni bir düzen kurmak, yeni bir sistem kurmak adına. Ve diyor ki iş hayatınla ilgili işte yapay zekadan destek al, dijital dünyayı kullan, teknolojiyi kullan. Dönemin en ilginç devrimsel bir e, sürecin içerisine giriyorsun ve bu sistemin sana getirdiklerini doğru ve iyi, olumlu bir şekilde kullan diyor sevgili Başak. Ve yine on dokuz Kasım'da Merkür-Şiron üçgeni var. Merkür-Şiron üçgeni de dördüncü ve sekizinci evlerinizde. Para, finans, e, miras, nafaka, tazminat, e, bunlarla ilgili satış, ticari konular, para girdileri, para çıktıları, işte vergiler, sigortalar gibi konular devreye girebilir. Bunlarla ilgili bir iyileşme süreci, bir imza, anlaşma, sözleşme yapabilirsiniz.
Anlaşma yoluna gidile de bilinir anlamına geliyor. Çünkü Şiron yaraların iyileşmesi, var olan daha önceden gelmiş, eskiden gelmiş yaraların iyileşmesi anlamına gelir. Merkür'le de olumlu açı olduğu için bir imza, anlaşma, sözleşme, e, konuşmalarla yapılan anlaşmalar, işte bilgelik yönünün artması, öğrenmek, keşfetmek adına uygun bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Ve Güneş-Neptün üçgeni devrede olacak yine aynı gün. Güneş üçüncü evinizde, Neptün ise yedinci evinizde. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, kontratlar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, bu partnerle olabilir, ortakla olabilir. Yani yeni bir girişim de olabilir. Ama e, bir hani var olan, devam eden sistemin içerisinde bir hayal kırıklığı da söz konusu olabilir. Şimdi hep böyle gezegenlerin artı yönleri, eksi yönleri, gölge yanları, aydınlık yönleri var. Ben bunların hepsini anlatıyorum. İnsanlar bazen yorum yapıyor, hepsini saydın ama ben hepsini saymak zorundayım. Çünkü bir Başak Burcu'nun, bir yükselen Başak'ın haritasında bunları aktive ediyor. Sizin oralarda olumlu gezegenleriniz varsa, olumlu bir yerden açı alıyorsanız çok güzel etkiler de beraberinde getirebilir. Ama siz yine de dikkatli olun. Dalgınlıklar, kandırılmalar, aldatılmalar, boşanmalar bu devirde, bu e, süreçte çok yoğun olabilir. Çünkü tüm sistemimiz değişiyor. iki bin yirmi beş yılına girerken işte e, Plüto Kova burcunda olacak, Uranüs İkizler burcunda olacak, Neptün Koç burcunda olacak. Birçok alanımız değişecek. Bir e, çok alanımız dönüşüme uğrayacak. E, dolayısıyla bir şeylerin dönüşebilmesi için bir şeylerin sonlanması lazım. Ve aynı zamanda önümüzdeki hafta Merkür Retrosu başlayacak arkadaşlar. Evinize dikkat edin. Evinizin içerisinde aletleriniz, elektronik aletler, dijital aletler, bunlarla ilgili konulara dikkat edin. Bakımların yapılması gerekiyorsa bu hafta halledin. Önümüzdeki haftaya böyle tamirat işi, yeni alım işi falan bırakmayın. O dönemlerde alım olmaz çünkü yeni bir şey almak istiyorsanız bu haftayı değerlendirin. Tabii Jüpiter karşıtlığı var. Dikkat edin. Evet sevgili Başaklar, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.